Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün, tarih boyunca birçok medeniyete yön veren ve günümüzde de etkileri hissedilen önemli bir kavramı inceleyeceğiz: İmparatorluk. İmparatorluklar, yalnızca büyük topraklara sahip olmanın ötesinde, kültürel, ekonomik ve politik anlamda da derin etkiler bırakmıştır. Peki, imparatorluk nedir? Nasıl imparatorluk olunur ve tarih boyunca hangi faktörler imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne neden olmuştur? Hadi bu konuyu derinlemesine keşfedelim. İmparatorluk, farklı milletlerin ve kültürlerin bir geldiği, geniş bir coğrafyada egemenlik kuran ve genellikle bir lider veya hükümdar tarafından yönetilen siyasi bir birimdir. İmparatorluklar, genellikle fetihler ve askeri başarılar yoluyla büyür ve çok uluslu yapılarıyla dikkat çekerler. İmparatorlukların temel özellikleri şu şekilde sıralanabilir. Geniş coğrafya, İmparatorluklar genellikle büyük topraklara yayılır ve birçok bölgeyi kapsar. Çok kültürlülük, farklı etnik gruplar ve kültürler bir arada yaşar. Bu durum, imparatorlukların kültürel zenginliğini artırır. Merkezi yönetim, genellikle güçlü bir merkezi otoriteye sahiptir. Bu otorite, imparator veya hükümdar olabilir. Askeri güç, imparatorlukların çoğu, fetihlerini gerçekleştirmek için güçlü ordulara sahip olurlar. Ekonomik kontrol, imparatorluklar, ticaret yollarını kontrol eder ve ekonomik gücü elinde bulundururlar. Bir imparatorluk kurmanın birçok yolu vardır. Ancak bu süreç genellikle karmaşık ve çok aşamalıdır. İşte bir imparatorluk olma sürecinde dikkate alınması gereken temel adımlar. Askeri güç ve fetih, ittifaklar ve diplomasi, kültürel entegrasyon, ekonomik güç ve kaynak yönetimi, yönetim ve idare. Bir imparatorluk kurmanın en belirgin yollarından biri, askeri fetihlerdir. Güçlü ordular, çevredeki devletleri veya bölgeleri fethederek yeni topraklar kazanabilir. Örnek olarak Roma İmparatorluğu, askeri fetihlerle genişlemiş ve etkisini artırmıştır. Askeri gücün yanı sıra, diplomatik ilişkiler de imparatorluk kurma sürecinde önemli bir rol oynar. Bölgedeki diğer güçlerle ittifaklar kurmak, birleşik güçler oluşturmak ve düşmanları zayıflatmak için etkili bir strateji olabilir. Farklı kültürlerin ve etnik grupların bir geldiği imparatorluklarda bu grupların entegrasyonu önemlidir. Kültürel alışveriş, farklı milletlerin bir arada yaşamalarını kolaylaştırır. Bu süreçte ortak bir dil, din veya gelenek oluşturmak da imparatorluğun birliğini güçlendirebilir. Ekonomik güç, imparatorlukların sürdürülebilirliği için kritik öneme sahiptir. Doğal kaynakların yönetimi, tarım, ticaret ve sanayi, imparatorlukların zenginliğini artıran unsurlardır. İmparatorluklar, ticaret yollarını kontrol ederek ekonomik gücünü pekiştirebilir. İmparatorlukların yönetimi, güçlü bir merkezi otorite gerektirir. İyi bir yönetim yapısı, bölgelere etkin bir şekilde hizmet sunarak halkın memnuniyetini sağlar. Ayrıca, isyanları ve iç karışıklıkları önlemek için adil bir hukuk sistemi ve yerel yönetimlerle iletişim sağlamak önemlidir.
İmparatorluklar tarih boyunca birçok farklı kültür ve medeniyet tarafından kurulmuştur. İşte en bilinen imparatorluklardan bazıları: Roma İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, Britanya İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu, tarih boyunca en etkili ve geniş imparatorluklardan biridir. Askeri fetihler, etkili yönetim ve kültürel entegrasyon sayesinde büyük bir coğrafyaya yayılmıştır. Roma, hukuk, mimari ve sanat alanında büyük bir miras bırakmıştır. Osmanlı İmparatorluğu, 600 yıl boyunca hüküm süren ve 3 kıtaya yayılan bir imparatorluktur. Farklı kültürlerin bir arada yaşadığı, zengin bir kültürel mirasa sahip olan Osmanlı, ekonomik ve askeri gücüyle dikkat çekmiştir. Britanya İmparatorluğu, en geniş coğrafyaya yayılmış imparatorluklardan biridir. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anılan Britanya, koloniler aracılığıyla dünya çapında etki sağlamıştır. İmparatorlukların yükselişi genellikle askeri başarılarla başlarken, zamanla çeşitli iç ve dış faktörlere bağlı olarak düşüşe geçebilir. İşte imparatorlukların düşüşüne neden olan bazı etkenler: iç çatışmalar ve isyanlar, ekonomik sorunlar, askeri yenilgiler, dış tehditler. Bölgedeki farklı etnik gruplar arasında çatışmalar ve isyanlar, imparatorluğun zayıflamasına yol açabilir. Özellikle kültürel entegrasyon sağlanmadığında toplumsal huzursuzluk artar ve imparatorluk sarsılabilir. Ekonomik zorluklar, bir imparatorluğun sürdürülebilirliğini tehdit eder. Kaynakların tükenmesi, ticaret yollarının kaybedilmesi veya kötü yönetim gibi faktörler, ekonomik çöküşe yol açabilir. Askeri alanda yaşanan yenilgiler, imparatorluğun toprak kaybetmesine ve gücünün azalmasına neden olabilir. Zayıf bir ordu, dış tehditlerle başa çıkmakta zorlanabilir. Diğer imparatorluklar veya devletler tarafından yapılan saldırılar, bir imparatorluğun varlığını tehdit edebilir. Dış güçlerin birleşik hareket etmesi, imparatorluğu savunmasız bırakabilir. Günümüzde, imparatorluk kavramı geleneksel anlamında varlığını sürdürmese de, birçok ülke ve devletin hala imparatorluk yapılarıyla benzerlikler taşıdığı görülmektedir. Küreselleşme, ekonomik güç ve kültürel etkileşimler, yeni modern imparatorluklar yaratmaktadır. Birçok ülke, ekonomik gücünü artırarak uluslararası alanda etkisini genişletmeye çalışmaktadır. Bu durum, bazı ülkelerin diğer ülkeler üzerinde ekonomik baskı kurmasına ve dolaylı yoldan modern imparatorluk ilişkileri geliştirmesine neden olabilir. Sonuç olarak, imparatorluklar, tarih boyunca insanlık üzerinde büyük etki yaratan siyasi yapılar olmuştur. İmparatorluk olmanın yolu, askeri güç, diplomasi, kültürel entegrasyon ve ekonomik kontrol gibi faktörlere dayanmaktadır. Ancak imparatorlukların sürdürülebilirliği, iç ve dış faktörlere bağlı olarak büyük ölçüde değişkenlik göstermektedir. Bu videoda imparatorluk kavramını derinlemesine inceledik ve tarih boyunca nasıl imparatorluklar kurulduğunu ve bu yapıların neden düştüğünü tartıştık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İmparatorluklar hakkında düşündüğünüz veya merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.